Arkadaşlar ben F Game. Bugün sizlerle beraber ve Emir'le beraber Craftrise'ın yeni haritalarına bakacağız arkadaşlar. Daha doğrusu bir tanesine bakacağız. Bu part bitince de videoyu kapatacağız. Aga, aa ben direkt sekiz demirle aldığım yünlerimle elmasa gideceğim ben. Sen de istediğini yapabilirsin bizde.
Tamam.
Adamlar <laughs> gelmediği sürece. Bir de arkadaşlar normalde normalde kullanıyordum ben büyüklük açısını Minecraft'ın seçenekleri falan.
Sana tahta meşe.
Kötü gözüküyormuş. Televizyonda izledim kendi videomu. O yüzden arkadaşlar büyüye çekme kararı aldım kendimce. Ben de daha güzel oldu. Umarım videolar daha kaliteli çıkar yani. Konuşacak bir şey bulamadım yine. Aga.
otuz iki blok mu?
Bana oyunda makro diyenler hakkında ne düşünüyorsun? Sen benim bizzat gördün nasıl butterfly yaptığımı. Drag click yaptığımı falan. Bana makro diyenler için ne düşünüyorsun sen? Geldim hatta senin senin evinde fare, senin kendi farenle yaptım. Gördün aga. Hah, düştüm.
Valla bence onlar yanlış. Kör değilim.
Bak. Umarım görmemişsindir aga orayı. Gördüysen fena. O aga adamlar ta.
Tam ortadayım.
Ben de yan takıma satışayım aga o zaman. Adamlar çok pis gelişiyor çünkü.
Senin için elmas set yapıyorum.
Elmas set getiriyorsun ortada. Ortada satılıyor muydu?
Evet, satılıyor.
Hı, tamam aga satılıyorsa sıkıntı yok, satıl.
Bedavaya getirdi bana.
Ama ben bunu sandığa koyuyorum. Sen kendin yapar.
Ya oğlum ben niye sürekli düşüyorum bugün ya? Neyse bu part biraz uzun olsun zaten. Video yüklemeleri nedense daha bir kolay oldu artık nedense. Bak demir set çektim, yapma. Ya yeni demir set çektim, yapma ya.
Al.
Git elmas al hadi.
Ne yapayım? Ölme.
O adamdan üç tane elmas çıktı. Ben bir tane daha elmas alayım.
<laughs> Adam geldiği gibi geri.
Mustafa Kemal Atatürk siz geldiği gibi geri giderler. Ben bir elmas kazma yapıp aga bunların base'ine gideceğim geri. Elmas kazma, elmas balta falan yapıp geri gideceğim ben bunların base'ine.
Efe Minecraft.
Bıyıkları kralı tek Teknoblade öldü maalesef.
Aga. O yüzden artık Efe Kral kırk beş.
Hayır ben adı, adı üstünde Creeper King.
Kes lan. Kes lan. Senin Discord hesabının adı.
Kral.
E ben de Efe Kral kırk beş yaparım Discord hesabımı. Bildiğiniz gibi biliyor, bilenler vardır belki F K'yim. Bu arada Emir'in kanalında açıklama kısmına bırakacağım. Büyük ihtimal ona da abone olursunuz. O yakın zamanda video atmaya başlayacak. Ço çoğunlukla shorts videosu atıyor şu anlık ama. O da ha, iki ayda bir.
Eh.
O da geri dönecek, comeback atacak bir YouTube'a.
Welcome back. Efe.
<laughs> Adam aşağı düştü.
Adama F on altı gibi inecek. Aa, ben buradan yine at atlarsam ölürüm. O yüzden atlayacağım. <laughs> Ölmek istiyorum.
Aga ben takımı kırdım. Şimdi eleme gidiyorum. Bu adamın biraz pingi var gibi.
Elemeye değil, ellemeye.
Hayır aga, hayır hayır, öyle olmaz, öyle olmaz, öyle olmaz, videodayız.
Takımız tahtası var işte.
Aga bu et taşını koleksiyon yapalım mı bir ara?
Tamam.
Ya da vazgeçtim, koyalım bir yere.
Olur.
<laughs> Olur. Oğlum F P S'im çok düşüyor benim ya.
Olur. Olur. Ben
yüz kırk beşe sabitledim. Böyle de çok kasıyormuş hissiyatı var ya. Aga beş yüz elli F P S oluyorum ama otuz F P S gibi hissettiriyor. Neden? Sen altmış F P S al.
Efe ben buraya kendi
Aga kanser ya. Kırmızı.
formamı dik.
Kalan kırmızı çok ciddi kanser bu arada. Gitmiş ok almış. Evet tamam, adam akıllı V S geldi. Ama hala ok atıyor. Normal P V P'de alamış ya. Adam da doğru seçim yapmış. Normal P V P'de alamıyor çünkü. Aga beş tane ateş topum okum var. beş tane ateş topum var. üç tanesini geri bıraktım.
Kanka şansa kim ortaya bu kadar şanslı bir insan olabilir.
Şu nasıl nasıl video drop giriyorsa girsin artık ya. Bıktık. Bıktık şu CraftRise'ın F P S drop sorunundan.
Ya. Bence C P S olmamalı.
Arkadaşlar bu arada The Bridge, The Bridge A S M R videomu beğendiyseniz o videoyu beğenin ya da bu videoyu beğenin. Ona göre Emir'le beraber çift facecam'le A S M R videosu atalım The Bridge'de. Değil mi Emir? Emir <laughs>
Ee, ha, evet olur olur yes yes.
Aga bu arada hatta lan bu videodan sonra çekiyoruz, tamam mı? Kaç like gelirse gelsin.
Efe dur.
Bu videoyu çekelim, direkt ona başlıyoruz.
Tamam.
Sağ alt tarafta saat gözüküyor zaten.
Çift facecam facecam açayım, kameramı bağlayayım ben bir O B S ayarlayayım falan. Direkt aga direkt.
Tamam geldim.
Oğlum sen oynamıyor muydun? Sen benim dediklerimi duymadın.
F.
Aga bu video bittikten sonra direkt yayınlamasam bile direkt şey çekiyoruz.
Ya.
Eee çift facecam'i çekiyoruz. Sen dedin o kadar.
Hayır.
Kendi kanalında, kendi kanalında paylaştım benim.
Adamları çok şişlemeye gidiyor.
Aga azıcık aga kanserlik yapacağım. Adam base'inde duruyor büyük ihtimal. Okla öldüreceğim aga adamı.
<laughs> Gri daha yeni ortaya giderken öldürdüm ya.
Ya tam vuruyordum aga adamı ya.
Ay.
Aga adam beş altı tane çok güzel eğimli ok attım.
Sonra bir iki.
Ama vuramadım. Adamda da ok var. Heh.
Ya o sen miydin? Ay. Lan. O zaman biz koruma kaçız? Koruma üç.
Ben yaptım aga.
Ben birazdan koruma altı yap. Ben koruma dört. Ama koruma
Yanlışlıkla attım bu arada, ok atacaktım sana.
zor.
Sana ok atacaktım, yemin ederim trollemedim.
Bak. Elimdeki ateş topunu görüyor musun?
Adam da görmediğimizi zannediyor diyecektim, adam burada yokmuş.
Shot. Headshot.
O niye herkes birbirini öldürüyor? Aga orada büyük P P var, benim oraya girmem lazım. Acil. Bu arada aga haritayı nasıl buldun? Hiç sormayı unuttum sana. Hiç sormadım daha doğrusu.
Ee, güzel ya. Güzel güzel.
CraftRise'de uzun zamandan beri güncelleme gelmiyor. Ve bu yüzden CraftRise'ın kitlesi komple öldü.
Yes. Sana katılıyorum. Kanka dur bir. Bari ben de bir gideyim.
Aga son bir kişi kaldı, onu da öldürmeye gidiyorum.
Adam öldü zaten. Kanka dur ben öldüreyim.
Adam tilt öldüreceğim. Aga ben altın bir olacağım, olmaz. Hayatta olmaz. Aga adam altın elma yiyor. Bilmiyor ki burada koruma üçün eşit var.
Aşağı atlıyorum.
Ha, okla öldürdüm. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yeni videolarda haberiniz olsun. Görüşürüz.